Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım, dinliyoruz biz sizi.
Ha, iyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim, buyurun.
İyi akşamlar. Tabii bugünkü bu gelişme gerçekten e, silahlı kuvvetlerimizin içerisindeki bir azınlığın ne yazık ki kalkınma e, hareketidir. Ve bu malum yapıya ait paralel yapılanmanın teşvik ettiği, üst akıl olarak onların kullandığı bir harekettir. Ülkemizin birliği, beraberliği, bütünlüğüne yönelik bu harekete karşı inanıyorum ki milletçe vereceğimiz e, güzel bir cevapla e, bunlar gerekli olan cezayı alacaklardır. Yani şu anda bu milletin imkanlarıyla ortaya konmuş olan tankı, topu vesaireyi, uçağını, helikopterini e, kullanarak e, milletin üzerine gelmenin bedelini bunlar çok ağır ödeyeceklerdir. Ve bu konuda gerek Cumhurbaşkanı olarak gerek Başbakanımız, hükümetimiz olarak bizler atılması gereken adımlar neyse dik durmak suretiyle bu adımı atacağız. Yani bunun bedelini asla bizler farklı bir şekilde yorumlayamayız.